Keşke bize bunu baştan söyleseydiniz. Tanımadığımız insanlarla muhatap olmak zorunda kalmazdık.
Tanımadığınız biri değil. İşte yeni ortağınız Nazlı Hanım. Ferit Bey. Ferit Aslan.
Merhaba.
Aslında buradaki payımı satmak gibi bir niyetim yoktu. Ancak Ferit Bey çok ısrarcı oldu. Çok da iyi bir teklif verince hayır diyemedim.
Sizin yeme içme sektörüne girdiğinizden haberim yok Ferit Bey.
Şirket politikamızda her zaman yeni açılımlara yer var. Böyle bir fırsatı kaçırmak istemedim.
Ne ara planladığınızı öğrenebilir miyim ben?
Çok uzun zaman olmadı, hızlı karar verdim.
Artık nasıl hızlı karar verdiyseniz hiç haberim olmadı.
Nazlı seni neden bu kadar rahatsız etti buraya ortak olmam?
Rahatsızlık değil bu. Arkamdan gizli saklı iş çevrilmesine şaşırdım sadece.
Sen istifa edip bir anda çekip gidince de ben şaşırmıştım. Hiçbir açıklama yapmadan, sadece bir not bırakarak.
Çok soğuk bir intikam yemeği olmadı mı bu Ferit Bey?
Nazlı bu ne intikam ne de başka bir şey. Bu sadece bir yatırım. Altında başka bir şey aramana gerek yok.
Yahu İstanbul'da yatırım yapılacak binlerce büyük restoran var. Niye benim kuş kadar restoranıma yatırım yapıyorsunuz?
Çünkü sana güveniyorum. Sen çok yeteneklisin. Burayı İstanbul'un en gözde mekanlarından biri yapacağına ben eminim. Ben de bir yatırımcı olarak bu fırsatı değerlendirmek istedim. Hepsi bu. Şimdi müsaadenle yeni restoranımı inceleyeceğim.
Evet çayınız. Aranızda ne yaşandı bilmiyorum ama Ferit Bey senden vazgeçmek istemiyor galiba.
Kaçıyorum, kaçıyorum, sobeliyor bir yerde bulup.
Peki neden kaçmak istiyorsun ki?
Manami, kaç kurtar kendini sen de. Hiç bulaşma bu konuya. Bu konuya bulaşan hayır etmedi daha. Boş ver. Çalışıyor mu?
Maalesef.
Peki Ferit Ustacığım, bitti mi incelemeler?
Ha bitti bitti, notlarımı aldım. Şimdi şirkete işimin başına dönmeliyim.
Not derken ben çok anlayamadım. Açar mısınız biraz?
E Nazlı ben bu restoranın ortağıyım. Buradaki varlığım kağıt üstünde kalacak değil. Ben ismimi koyduğum her projede sorumlu kalırım.
Proje. Ferit Bey, restoran açıyoruz. A V M inşaatına girişmedik.
E Nazlı, yani ben bu restoranın ortağıyım. Buradaki varlığım kağıt üstünde kalacak değil.
Ben her işe aynı ciddiyetle yaklaşırım. Benim yanımda çalışırken bunu öğreneceksin.
Çalışırken. Ferit Beyciğim, çok havalı gördüm sizi ama ufak bir hatırlatma yapayım. Ben sizin yanınızda çalışmıyorum. Ortağız biz.
Nazlı iş hayatına yeni girdin. Bilmediğin çok şey var. Ama şanslısın, yanında ben varım.
Baştan hatırlatayım sonra bir sorun olmasın. Bizim haberimiz olmadan burada çivi bile çakamazsınız.
Nazlı, bence sen sadece menüyle ilgilen. Yani sebzenin tazesini nereden getireceksin, eti nereden tedarik edeceksin, böyle şeylerle. Gerisini ben hallederim.
Ferit Bey.
Aa, sadece Ferit Bey yok.
Bence Ferit Bey'in bu restorana çok büyük katkısı olacak.
Manami, canım Manami. Sen dost musun, düşman mısın?
Aa, ama haksız mıyım? Ferit Bey çok tecrübeli bir iş adam. Bence kendimizi ona teslim etmeliyiz.
Neden Manami? Ha neden? Biz iki tane küçük kargo kolisi miyiz? Niye bir yerlere teslim edilelim? Boş ver sen, boş ver. Gel. Gel ben anlatacağım sana.